Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile sizlerle beraberim. Oyun sildiren serimizin ikinci bölümündeyiz dostlar. Bugün All Star klanına ziyaretçi olarak geldik ve gördüğünüz gibi klan yeni açılmış 5 seviye bir klan dostlar. Toplam 12 savaş kazanmışlar. 3'ü berabere bitmiş. Hiç yenilgileri yok. Şimdi sizlere bu klanın en iyi saldırılarından 4 tane saldırı seçtim dostlar. Bu 4 saldırıyı sizlerle beraber izleyeceğiz. 2 numaraya saldıran dostlar Şanlı Türk'ün saldırısını izleyeceğiz. Şanlı Türk kullandığı 21 tane deviyle düşmana oyun sildiren saldırıları yapmış dostlar. Gerçekten manyakça saldırılar, oyun sildiren saldırılar serilerimizde alev toplarını şimdi merkeze doğru göndermiş ve depremin etkisiyle merkeze, klan kalesine ve merkezin bir bölüm savunmasını indirmeyi başarmış dostlar. Ardından 4x hızında devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi 21 tane devle 17 tane büyücüyle gerçekten yeni çıkan askerlere ve yeni çıkan ekipmanlara, yeni çıkan meta ordulara adeta meydan okumuş ve ben eski bildiğim ordulardan devam ederim şeklinde fantazi bir orduyla 3 yıldız almayı başarmış Şanlı Türk All Star klanından. Gördüğünüz gibi şampiyonun özelliği hala kullanılmamış. Şimdi kullandığı 3 tane de görünmezliği var dostlar. Onların 3'ünü de arttırıyor ve Audi simgesi yaparak 3 yıldıza ulaşıyor. Eline sağlık. Şimdi 3 numaraya saldıran dostlar RM'nin saldırılarını izleyeceğiz. Bakalım RM ne yapmış? Gördüğünüz gibi her askerden birer tane almış. Yani bir bakar mısınız? Her askerden birer tane, hiç iki tane olan yok. Alev topunu bir görünmezlikle beraber girişte kullanıyor dostlar. Ardından kraliçesini atıyor. Orada güzel bir temizlik yapıyor. İskeletleri temizliyor. Şimdi askerlerini birer birer yolluyor gördüğünüz gibi. Yani burada telefondan saldırdığında tüm askerleri geçmek bile zor olur. O derece nasıl yönettin sen bu orduyu arkadaş? Gördüğün gibi daha birer tane tüm askerlerden de duruyor. Belediye binası noktasına geldi. Orada belediye binasını düşürdükten sonra arka tarafta monolite doğru ordu giriyor. Daha kullanmadığı askerleri de artık temizlik olarak yolluyor. 4 tane görünmezliği de yine vallahi Audi yapmış. Eline sağlık. Gerçekten şaşırtıcı saldırılar. Şimdi 4 numarayı izleyeceğiz dostlar. 4 numarada Yusuf Ertaş var. Bildiğiniz gibi her hafta sonu düzenlediğimiz altınbilet turnuvalarının çoğunu kazanan bir isim. Kendisi gerçekten turnuvalarda bayağı iyi. O da hiçbir ordu kullanmamış. 11 tane bebek ejder temizlik olarak kullanmış. Alev topuyla başlamış. Girişini yapmış. Belediye binasını düşürmüş dostlar. Arkasına aldığı meleklerle beraber koruyucu yürüyüşü devam ediyor. Klan kalesinden çıkan lav tazı, buz lav tazıyı da düşürmeyi başarmış. Koruyucuyla beraber koruyucusunu görünmezlikle beraber hasarlardan koruyor dostlar. Ardından bebek ejderlerini de temizlik için teker teker yollayıp koruyucu kraliyetinde özelliğini şimdi kullanmış ve rahat şekilde 3 yıldıza ulaşmış. Yusuf Ertaş'a buradan selamlar olsun. Eline sağlık. Ve son saldırımız dostlar 7 numaraya saldıran Yine RM'nin saldırısı, o da beni klana davetlemişti dostlar. Gördüğünüz gibi o da 24 tane dev, 18 tane büyücüyle 3 yıldız almayı başarmış. Yani bu zamanda orman binciler varken, cadılar varken, süper cadılar varken, şampiyon üretmek varken adamlar gidiyor 24 tane devle beraber 3 yıldıza ulaşmayı başarıyor. Valla ne denilebilir ki ve bu klanın da savaş kazanma serisi şu anlık savaş kaybetmeden devam ediyorlar. 12 savaş kazanma serileri var yeni açılmış bir klanın gerçekten ve o en sondaki dediğim devleri de temizlik için kullanmış. Eline sağlık vallahi. Güzel saldırı RM. Teşekkür ediyoruz dostlar. Böyle güzel savaşlarınız varsa siz de klanınıza davetleyebilirsiniz. Ayrıca ben tek başıma güzel saldırılar yapıyorum diyorsanız da bir klan açalım, sizin saldırılarınızı, mücadele tekrarlarınızı veya efsanelik saldırı tekrarlarınızı izletebiliriz dostlar. Bugünkü ikinci videomuz da bu şekildeydi dostlar. Düşmana oyun sildiren saldırılar serimizin ikinci bölümü bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.